Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 5. sınıf sosyal bilgilerde temel haklarımız ve bağımsızlık sembollerimizi işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Temel haklarımız. İnsanların doğuştan sahip olduğu ve insanların yaşayabilmesi için gerekli olan haklara temel haklar denir. Temel hak ve özgürlükler anayasada yer almaktadır. Bazı durumlarda temel hak ve özgürlükler kısıtlanabilir. Peki bunlar ne? Savaş, bazı bulaşıcı hastalıklar, olağanüstü hal, milli güvenliğin tehlikede olması, kamu düzeninin bozulması. Ama arkadaşlar bunlar kısıtlanabilir ama bir de hiçbir şekilde kısıtlanamayan haklarımız var. Yaşama hakkı, düşünce özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü hiçbir şekilde kısıtlanamaz arkadaşlar. Katılım hakkı 1. Katılım hakkını en iyi örnek genel ve yerel seçimlerde oy kullanmak ve aday olmaktır. 2. Sivil toplum kuruluşlarında yer almak. 3. Karar alma sürecinde düşüncelerimizi belirtmek. 4. Sınıf başkanlığı seçimlerinde, sınıf temsilciliği seçimlerinde, kulüp seçimlerinde aday olmak ya da oy kullanmak katılım hakkıdır arkadaşlar. Evet, temel haklarımızı bitirdik. Bağımsızlık sembollerimize geçiyoruz. Bağımsızlık sembollerimiz. Bağımsızlık sembollerimiz nelerdir? Bayrağımız, milli marşımız yani İstiklal Marşı, dilimiz yani Türkçe, paramız TL, anayasa, TBMM başkentimiz. Evet arkadaşlar, bir de Cumhurbaşkanlığı forsu var. Evet, şimdi de bayrağımıza geçiyoruz. En önemli bağımsızlık sembolümüzdür. Bayrağımızdaki kırmızı renk şehitlerimizin kanını temsil eder. Şimdi de İstiklal Marşımıza geçtik. Yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Besteleyen Osman Zeki Üngör. Arkadaşlar normalde biz İstiklal Marşımızı böyle okuruz. Korkma sönmez bu şafaklarda ama işte Osman Zeki Üngör sayesinde korkma sönmez öyle okumaya başladık arkadaşlar. İstiklal Marşımız 10 kıtadan oluşur. Törenlerde ilk iki kıtası okunur. 12 Mart 1921'de kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, temel haklarımız ve bağımsızlık sembollerimizi bitirdiğimize göre bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.